Mehmet Barlas, Dugin suikasti Rusya-Ukrayna savaşını sertleştirecek. Moskova'da Putin'in danışmanı Alexander Dugin'in kızının katledildiği suikastle ilgili ilk açıklama bir Rus örgütünden geldi. Rusya Ulusal Cumhuriyet Ordusu diye kendini tanıtan örgüt bu olayın Putin'e bir ders olmasını diliyoruz dedi. Ukrayna bu olayın kendileriyle bir bağlantısı olmadığını söylerken Rusya Federal Güvenlik İstihbaratı suikastin sorumlusunun Ukrayna olduğunu açıkladı. Rusya Federal Güvenlik İstihbaratı katilin kızıyla birlikte Moskova'ya gelen bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu Ukrayna vatandaşı Natalia Vovk olduğunu açıkladı. Vovk'un olaydan sonra Estonya'ya kaçtığı söyleniyor. Şimdi bazı analistlere göre Ukrayna'nın bağımsızlık günü olan yirmi dört Ağustos'ta Rusya'nın misilleme olarak büyük bir taarruza geçeceğinin altı çiziliyor. Askeri uzmanlara göre ise suikast olmasa da Ağustos'ta Rusya zaten çok büyük bir operasyona girişip Odessa işgalini başlatacaktı. Rusya'nın bu konuya misillemesinin değişik şekilde olacağı iddia ediliyor. Zira Dugin'in kızı Darya bir asker değil, bir siyasetçi de değil. Dolayısıyla yaşanan olayı Rusya tamamen terör eylemi olarak görüyor. Bakalım Rusya ne yapacak? Zelenski ve ailesi dahil bir takım kişileri hedef mi alacak? Yoksa işin faillerini yakalayıp Rusya'da mı yargılayacak? Her ne olursa olsun bu suikastin Rusya-Ukrayna savaşında bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Zaten sert olan savaş çok daha şiddetlenecek ve bel altına inecek. Pakistan'da neler oluyor? Türkiye'nin eski dönemlerindekilere benzer bir yargı darbesiyle devrilen eski Pakistan Başbakanı İmran Han'ın peşini bırakmıyorlar. Nisan ayında başbakanlıktan indirilen İmran Han, muhalefetin beni görevden alma girişimi A B D'nin iç politikamıza açık müdahalesidir demişti. İmran Han'ın polis ve yargıcı tehdit ettiği öne sürülerek hakkında tutuklama emri çıkartıldı. Zaten İmran Han da sahte davalarla beni tutuklama hazırlığındalar diyerek bu gelişmeleri önceden haber vermişti. Destekçileri ise liderlerinin gözaltına alınma ihtimaline karşı ülke genelinde protesto eylemlerine başladı. İmran Han taraftarları tüm yaşananların A B D komplosu olduğu konusunda ısrarlı. Pakistan'da çok sevilen eski kriket oyuncusu olan İmran Han'ın Tayyip Erdoğan'la da arası çok iyiydi. Bilindiği gibi İmran Han, A B D-Rusya gerginliğinin yükseldiği günlerde Moskova'yı ziyaret etmiş, Ukrayna Savaşı'nda ise Rusya'yı desteklemişti. Dahası Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Rusya'nın kınanması oylamasında Pakistan çekimser oy kullanmıştı. Ukrayna'yı karıştıran A B D şimdi de Pakistan'a el atmış görünüyor. Mehmet Barlas.